Birlik Mehmet Akif Ersoy Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın haremi namusun? Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, Denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, Bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar, Taşıp da kaplasa, afakı bir kızıl sarsa. Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, Sevinme bir, acı bir, Gaya aynı, vicdan bir? Değil mi ortada bir sine çarpıyor yılmaz, Cihan yıkılsa, Emin ol bu cephe sarsılmaz.